Kürt milislerle IŞİD terör örgütü militanları arasında sokak çatışmalarının yaşandığı Türkiye sınırındaki Kobani'ye şimdiye kadar yapılan en ağır hava saldırısı düzenlendi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı koalisyon güçlerine ait uçakların IŞİD'in kentteki mevzilerine 21 sorti yaptığını açıkladı.
Koalisyon güçleri gün boyunca Kobani'deki IŞİD hedeflerini bombaladı. İşte hemen arkamda özellikle kentin doğusundaki hedefler bombalandı ve IŞİD pek çok noktayı terk etmeye zorlandı.
Euronews'un Kobani'deki kaynaklardan aldığı bilgilere göre Kürt milisler kent çevresinde 12 mevzide savaşmayı sürdürürken bombardıman sonrası IŞİD militanları en az 10 cepheden çekilmek zorunda kaldı.
Oradaki akrabalarımızdır. Kimin çocuk kızı orada, kimin oğlu orada, kimin amca çocuğu orada, burada. Yani bu bir halk idi aslında. İkiye bölündü. Yani onun için bekliyor yani. Orada bir acı haberi duymak istemiyorlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri sınır hattında alarm durumunda kalmayı sürdürürken bölge halkıyla birlikte Türkiye genelinden gelen yüzlerce kişi ise Kobani'deki çatışmaları bir film sahnesi gibi izliyor.